Değerli dostlar, <clears throat> Moskova'nın e, banyosu olarak kabul edilen bir bölgede bulunan Krokus Belediye Sarayı'ndaki o konser salonunda katliamın, o kanlı katliamın gerçekleşmesinin üzerinden neredeyse on gün geçti. Yani yirmi iki Mart'ta gerçekleşen gerçekten berbat, e, masum sivil insanları hedef almış ve e, IŞİD, Horasan Eyaleti diye adlandırılan Afganistan'da yapılandırılmış e, terör örgütünün elemanları olarak da e, belirtilen Tacik e, teröristler tarafından gerçekleştirilmiş bir katliam. Bu katliam bir kırılma noktası oluşturdu, bunu kabul edelim. Hem Rusya lideri Vladimir Putin ve ekibi açısından hem de Rusya-Batı ilişkileri açısından çok ciddi sonuçlar doğurabilecek bir sürecin başlangıcını doğurdu. Esasında Vladimir Putin fiilen şu anda yedi Ekim iki bin yirmi üç Hamas saldırısını öğrenememiş ve bilememiş ve durduramamış. Benjamin Netanyahu neyse Rus halkının gözünde de Vladimir Putin aynı şey. Niye? E çünkü dev gibi bir ülkesin, dev gibi bir istihbaratın, olağanüstü istihbaratı kullanabileceğin güvenlik güçlerin var. Dünyanın her yerine kafa tutmuşsun, savaşıyorsun ama beş tane adam geliyor, yüz kırk beş kişi öldürüp gidiyor. Gidemiyor, yakalanıyor. Yani böyle bir e, acziyetle karşı karşıya. Şimdi Amerikalıları bu yönden sürekli Putin suçladı. Siz dedi bu işi yaptırdınız diye. Fakat Amerikalılar da boş durmuyorlar. Washington Post gazetesi Amerikan kaynaklarına dayandırdığı bir haberle ortalığı karıştırdı ve kavga büyüdü. Niye? Bakın e, Washington Post diyor ki e, Amerikan istihbaratı Amerikan istihbaratı Krokus Belediye Sarayı'nın adını vererek adını vererek burada yaşanabilecek bir konser katliamını, istihbaratını on beş gün önce Rus makamlarına bildirdi. Hatta hemen oradan anlıyoruz zaten. yedi Mart günü, yedi Mart günü Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği'nin yapmış olduğu Moskova'da büyük bir terör saldırısı beklenebilir, bütün Amerikan vatandaşları dikkat etsin açıklamasının açıklamasının Bir gün öncesindeydi bu uyarı. Bir gün sonra Amerikan Büyükelçiliği de bu tür bir e, uyarı yayınlamak zorunda kaldı. Bu tür istihbarat alışverişleri ilgili istihbarat birimleri e, e, bu tür alışverişlerde diyor Washington Post, Amerikan istihbaratı hiçbir zaman şahıs ismi ve yer ismi ve kesin olarak bir tarih vermez. Ama bu istihbarat uyarısında ilk defa Ruslara yer ismi verdi. <clears throat> Tarihi birkaç güne kadar diye tarif etti ve Amerikan Büyükelçiliği'nin yapmış olduğu açıklamayla da bu terör örgüt, terör saldırısının radikal İslamcı bir örgüt tarafından yapılacağının işaretini açık, kamuoyuna açık olarak duyurdu. Niçin vermez diyor? Çünkü bu tür detaylı istihbarat verildiği zaman o istihbaratın karşı tarafı tarafından değerlendirilmesi sürecinde istihbaratın sağlandığı insani kaynak ortaya çıkabilir. Yani belli ki IŞİD'in içine adam sızdırmışlar. Oradan gelen bir bilgi. Eğer bu böyle verilirse karşı tarafın dikkatsizliği sonucunda IŞİD'in içindeki Amerikan ajanının hayatı tehlikeye girer diyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve e, bu durum açıklanır açıklanmaz Rusya Güvenlik Konseyi Genel Sekreteri Nikolay Patrushev ortaya çıktı. Dedi ki, Batılılar bize Moskova banliyösündeki Krokus Belediye Salonu'nda yaşanılan katli, kan, kanlı katliamın Kiev rejimiyle bağlantısı olmadığını, Afganistan'daki bir IŞİD kolu tarafından yapıldığını ikna etmeye çalışıyorlar. Bundan çok daha önemli olan bu olayın perde arkasında var olan ve bütün olayı yöneten gücün varlığıdır ve e, kim olduğudur. Bu sorunun cevabı bizi Ukrayna İstihbarat Servisi'ne götürüyor. Bununla birlikte Kiev rejiminin bağımsız olmadığı tümüyle Amerika Birleşik Devletleri tarafından kontrol edildiği de bilindiği için e, biz gözümüzü biraz da Amerika'ya dikiyoruz. Herkes IŞİD ve El-Kaide gibi örgütlerin zamanında Amerika Birleşik Devletleri tarafından kurulduğunu hatırlamalıdır, hatırlamalıdır diyor. Bu eylemi gerçekleştiren saldırganlar Kiev, Kiev rejiminin kendilerine sınırda açtığı bir pencereden Kaçmaya çalışırlarken ele geçirildiler ve e, Tacikistan'daki Ukrayna Büyükelçiliği bu hala e, savaş için oradaki e, paralı askerleri devşirmeye devam ediyor diyor. Yani Rusya diyor ki sen ne açıklamalar ne hikayeler döndürürsen döndür, ben bu işleri inanmıyorum. Ben neye inandığımı da şimdi sana söylüyorum. İlerleyen saatler bayağı ama yani bu videonun hazırlanmasından bir birkaç bir saat kadar önce bu sefer Maria Zaharova çıktı. Dedi ki bu tür istihbarat alışverişli, bu tür e, hikayeler tipik bir Amerikan aldatmacası ve misinformasyon hareketidir. Ne zaman kime vermişler bu bilgiyi? Bunu gerçekten bilmek istiyoruz dedi. Şimdi bu açıklama esasında bir başka açıklamayı örtbas amaçlıydı. Onu şimdi söylüyorum. Kemerleri takın. Dimitri Peskov, Maria Zaharova'nın bu açıklamasından yaklaşık iki buçuk saat önce şöyle dedi. Bilgi akışı istihbarat birimleri arasında yaşanır. Yalanlamadı. Uzmanlık konusudur. Bu nedenle Kremlin'in haberi olmaz. Bu konuyla ilgili haberimiz yoktur. Çünkü uzmanlık alanımızın dışında yer alıyor. Burada bilgiler servisten servise aktarılır. Yani dedi ki Amerikalıların Rus istihbaratına Krokus adını vermiş olmaları bilgisi varsa yoksa bilemem. Çünkü bu işler bize kadar yansımaz dedi. Bu bir nevi örtülü olarak istihbarat servisleri arasında bir ilişkinin olduğunu bildiğini gösterdi. Herhalde Putin bu açıklamanın kendisini ve rejimini çok zora sokacağını düşünerek Zaharova'ya biraz önce ifade ettiğim net yalanlamayı emretti ve o da yaptı. Bu biter mi? Hayır. Hayır, bitmez. Washington Post esasında ben de genel yayın müdürlüğü yaptım. Biz gazeteciler, genel yayın müdürleri genelde böyle düşünürler. Önce bir oltayı atalım bakalım ne yapacaklar. Bence oltayı attı. Şimdi belgesi gelir. Bence gelir. Bu Washington Post gibi bir gazetenin bu kadar iddialı bir yayını belgesiz yapabileceğini asla inanmam. Ha, belgesiz yapılmışsa o zaman Maria Zaharova haklıdır. Hoşça kalın.